Biz yaşadığımız mavi gezegenin bir basınçla ilişkisi olduğunu reddedebilir miyiz? Edemeyiz.
Hayır.
Şimdi 2012'de Mayalar dedi ki kıyamet kopacak. Bunu biz sizinle bir kere daha yayında geldim konuştum.
Evet.
Siz beni manipülatiflikle suçlamıştınız. Evet, manipülatifimdir biraz, kabul ediyorum.
Ben de yaptım yani o hatayı.
Evet.
Yani ben de başkaları gibi böyle şeyler anlatan bir konu. Ne hakla falan mı dedim.
Tabii tabii. Evet evet. Ama ben 2012-13'te de geldim. Benim şimdi bugün doğum günü olan oğlumu doğurduğumda 40 gün sonra ben size geldiğimde yine aynı şeyi savundum. Ben ısrarlıyım yani 15 yıldır buraya gelip ben ısrarla yükselene takılmayın. Yükselene takılmayın. Bazı yıllar çok zordur dediğim çok oldu ve o yılları da kolektif, yani bizi değil sadece tüm dünyayı sıkıştıracak dediğim çok oldu. Size de bir kırmızı kitap okutmuştum hatırlarsanız. Çok sağ o sesiniz benim için çok...
Evet. Onu anlatıyorsunuz ama ben de bende demans başlangıcı mı var diye bütün hepsini dinleyip o kimdi ben miydim diye.
Evet, <laughs> hayır asla. Siz 64'lüsünüz. Siz de bu mümkün değil, olamaz.
Evet. Çok tatlısınız. Ay böyle de insan işte bu kızın da hüneri o.
Burada tavladığımı düşünüyor.
Sen böyle ona gayet böyle sert ay şimdi 64 doğumlu dolayısıyla bilmem ne deyince sen orada
Peki şey oluyor mu mesela?
Ama şimdi mesela bu sene 64'leri de ısırdık mesela.
yayılıyorsun bir anda.
Bakın gördünüz mü nasıl ısırdı? 64'lü Kamala Harris kaybetti. Yani o kadar büyük de riskleri almaya gerek yok 64'lü olup.
Ha. Ha, negatif şeyler de var yani.
Tabii ki, çünkü o şimdi biz
Kamala 64'lü olduğu için kaybetmedi.
64'lü olduğu için kaybetti.
Hayır canım.
64'lü olduğu için kaybetti. Ben iki
Yani bu sene 64'lerin kaybetme yılı
Ama kızın kadın
vallahi Okan Bey
mı?
Seneye mesela olsaydı Kamala kazanacak mıydı mesela?
Hayır anlamadım. Seneyle mi ilgisi var?
ya bu sene 60
Ablacığım açık açık söyle, bu sene biz hepimiz Kamala gibi
tamam.
Oyun çıkacak.
kaybedeceksek mi öğrenelim?
Risk almayın işte, size laf atıyorum orada.
Ha bu sene risk almayacağız.
Evet siz
yok, evde kalman lazım.
Var mı Okan Bey riskiniz bu sene?
almayın. 71'li alabilir.
Evde kapanacaksın, kalacaksın evde.
Var mı riskiniz?
Hayır, bilemem.
Almıyorsunuz risk. Ortalığı nasıl
Başka
Ay
karıştırdım? Atla
konuk
herkesin riski.
84 olarak.
aldım.
Okan 64'lüler bu sene evde kapanıyor, kalıyor.
Yani sizinle ve...
Bitti çayı.
Hayır onu demedim.
Hayır bir dakika, hayır.
Dışarı çıkmıyorsun, risk almıyorsun.
Hayır,
Tiyatro oyunu başlıyor ama çok yeni.
Hayır, bu sene 71'lilerin 72'lerin
Benim tanıdığım başkaları da var.
71'li Elon Musk bile siz kazanacaksınız.
O da diyor ki ya bu 64'lerin
tabii kazandık.
Risk alsınlar mı diyorlar?
Ödül alırsanız bana çiçek mi ısmarlıyorsunuz?
64
Şeyin fazla
çiçek mi ısmarlamak ne demek?
Ben çiçek toprakta çiçek ısmar iddiaya giriyorum. Öyle kazanıyorum. Küçük
ne?
Ben ısmarlayabilirim efendim size.
iddialarım var. O da bir. Tamam, teşekkür ederim.
Ya
Evinizi de
Komşuyuz.
Siz ödül mü
kaçlısın, bir dakika, bir dakika.
biliyorum.
Konuşmadan önce kaçlısın ilk önce.
alacaksınız?
Onu
Ben söyledim 81'li herkesi idare eder dedi
Evet. 80 bile ortalığı toplar.
Hayır bir dakika.
Cansel.
Onların oyundan Cansel mi ödül alacak?
Ya bu oyun ödülü alma olasılığı
ya ne ödülü, bir dakika
O
Temmuz'da
ya.
oyun ödül
konuşalım.
<laughs> Bismillah.
alacak. Onların oyunundan Cansel ödül almayacak.
<laughs> Daha bir dakika.
Bu hanımefendi ama 71'ler kazanacak.
<gasps> Dedi 64'lü.
Hayır, Cansel almayacak.
Ama 71'li ve Başak.
O alacak.
Peki tamam.
O çünkü bu oyunda ödül ya da bu filmde ödül, yani orijinal filmde de Kathy Bates, James Caan değil.
Ya. Kathy Bates alıyor. James Caan yok. O yazık ayakları. Şey.